Bunun aracını kim patlattı? Bak. Bunun burada aracı var. Biri patlatmış bunu.
Marked a vehicle.
Biz patlatamayız oradan, görmüyoruz. Gördüm lan seni.
Yok o patlak geldi herhalde.
Yok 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 abi yok. Görüyorum şu an. Şurada.
Marked a location.
H S yedi.
Biz göremiyoruz.
Biraz ileri gittiğin zaman renderlıyor da. Şaka mısın lan? Bir canımı basmam lazım.
Hadi gidelim alana ya.
İki sefer H S yedi ha.
Ya bırak Allah'ından bulsun, gel gel.